Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kurabiye yapacağız. Malzemeler şu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk baş 125 gram tereyağı ekleyeceğiz. Tereyağımızı alıyoruz ve şu şekilde ekliyoruz. Sonra birazcık da sıvı yağ ekliyoruz. Bir çay bardağı. Şimdi bunları karıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir tane yumurtanın beyazını ve bir tane yumurtanın sarısını ekliyoruz arkadaşlar.
Diğer bir tanesini de niçin ayırdık?
Üstüne sürmek için.
Tamam.
Karıştırıyoruz. Patlamadı bir türlü. Şimdi arkadaşlar birazcık da şeker ekliyoruz. Bir kaşık değil mi?
Evet.
Bir kaşık şeker. Şu şekil. Bence yeterli.
Çok oldu sanki birazcık. Hı, tamam.
<laughs> Yere döktüm. Tamamdır. Bunu da karıştıralım. Karıştıracağız yani arkadaşlar. Şimdi buna ne diyor? Tatlı kaşığı birazcık da tuz. Şunları iyice şey yapalım. Şekil bence yeterli.
Tamam.
Şimdi karıştıralım. Şimdi arkadaşlar hamur kabartma tozumuzu döküyoruz. Şu şekilde açalım. Hemen döküyoruz. Bu arada bir tane döküyoruz arkadaşlar. Şu şekil. Döktük mü? Döktük. Şimdi arkadaşlar geriye kaldı un. Şimdi unumuzu koyuyoruz arkadaşlar. Burada 3 su bardağı un var.
Unumuzu azar azar ekliyoruz.
<laughs>
Birazını ekleyelim.
İki kaşık.
Karıştır. Biraz ekle.
Şimdi ekliyorum.
Karıştır onu biraz.
Arkadaşlar 180 derecede 20-25 dakika pişiriyoruz arkadaşlar.
Tamam, bitti, yeterli.
Şu şekilde arkadaşlar fırınımıza dizdik. Hemen pişiriyoruz ve geliyoruz. Evet arkadaşlar bizim şu şekilde kurabiyelerimiz oldu. Şimdi gelin sizlerle beraber tadına bakalım. Şu şekilde aldım bir tane. Bayağı iyi olmuş. Şimdi yapmanızı tercih ederim arkadaşlar. Çok iyi olmuş. Ben bunu yiyeceğim.